Evet, hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Bugün videosu çekiyoruz.
Bugün de saklambaç videosu çekiyoruz. Şimdi aa saklandılar, bakalım. Şimdi nereye saklandılarını açacağız.
Çok merak ediyorum.
Hemen açalım kapıyı.
Aa, nerede bunlar? Burada.
Neredeler acaba ya?
Şunun altında mı?
Ben şuraya bakacağım.
Peki ben gideyim. Arkadaşlar.
Hayır, mutfakta değiller de. Yatak odasına bakalım, gel.
Ya da burada.
Banyodalar mı? Yok, tamam.
Bir ses var.
Neredeler?
Bilmiyorum. Şu koltuğun arkasında mı?
Buradalar mı?
Çok korktum.
<laughs> Ay ödüm koptu. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci kere bakalım nereye saklanacaklar. Şimdi merak ediyoruz. <laughs> Bakalım nere...
<laughs>
Gelelim mi? Tamam.
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Bilmiyorum. Ee, şimdi
Bu sefer nereye saklanacaklar bilmiyorum.
bence
Ah, gidiyoruz, tamam.
bence
Bakalım.
bir şey var.
Aa, burada kesin kesin kesin.
Aa, aa.
Aa. Aa! <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi de bir daha ebe oluyoruz. Bakalım bu sefer nereye saklanacaklar, çok merak ediyoruz. Gel.
Hazır mı?
Yok, daha değil.
Hazır mı? Değiller. Herhalde hazırlar. Bakalım.
Hayır, hayır açma kapıyı, dur. Gelelim mi? Geliyoruz. Arkadaşlar gidiyoruz.
Hemen bak. Hemen. Aa, geldi.
Bir dakika. Buradalar mı? Gel.
Evet oradalar.
Hayır.
Aa, arkadaşlar yoklar.
Bir dakika, buranın kapısı açık. Buraya bakalım.
Bakalım.
Yok yok yok, tamam. Yok.
Aa, arkadaşlar yoklar. Nasıl bir şey? Hemen.
Aa, neredeler acaba ya?
Masanın altında mı? Yok arkadaşlar.
Gel gel, yatak odasına bakalım.
Ay.
Şuranın ışığını yakayım. Ay, neredeler acaba?
Şöyle. Şöyle banyoya. Burada bir şey yok. Hiçbir şey yok. Işığı yaksana.
Bir dakika, buradalar mı?
Ben de mi yok? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Aa, bir dakika, hemen çağırdılar. Merak ettim. Neredeler?
Çok merak ettim. Hemen dışarıda.
Hemen çıkıyoruz.
Hemen.
Buralarda yoklardı hemen. Ay, ışığı yak. Bakayım.
Hiçbir şey yok.
Aa, nerede bunlar ya?
Evet.
Aa. Ay! Ay! <laughs> Çok korktum. Ay.
Evet arkadaşlar bulduk onları. Ya, çamaşır sepetinden çıktılar. Çok garip oldu. Ben çok korktum o an.
Arkadaşlar e, annem tuvaletin kapısının arkasından çıktı.
Evet arkadaşlar bu arada oyuncak sepetimiz kırılmıştı. Şimdi bugün yeni oyuncak sepeti geldi.
Evet, üstünde bunlar var.
Haberiniz olsun. Acaba ne zaman çağıracaklar?
Hazır mı?
Gelelim mi? Geldik geldik. Tamam.
E, haber geldi, haber. Bak nerede de?
Bak kesin. Aa, bul.
Evet.
Aa! <laughs> Ya bugün bu sefer yerlerini verdiler. Evet. Bu sefer nereye saklanacaklar acaba?
Arkadaşlar çok merak ediyorum. Ee, az önce perdenin arkasına saklanmışlar. Ay hiç haberimiz bile yoktu.
Yani. Arkadaşlar bizim burada favori yerlerimiz şuralar bakın arkadaşlar bakın. Biz genelde buralara saklanıyoruz böyle.
Bir de şurası var.
Evet.
Şuraya sığmaya çalış.
Ya buraya sığamıyoruz. Buraya hiçbir zaman sığamıyoruz zaten.
Ya ben sığmaya...
Bir dakika çağırdılar mı?
Bekle çağ. Evet çağırdılar.
Geldik.
Çağırdılar. Çağırdılar. Aa, buldum birini. Birini buldum.
Birini bul.
Ay çok korktum. Birini. Ay ama gerçekten.
Diğeri.
Hmm, annem yedi, annem yedi. Annem, annem nerede?
Annem. Aa!
Ay. <laughs> Arkadaşlar annem. Annem çıktı.